Aa güzel güzel. Et dediğim böyle olacak hadi. Hadi geldim eve neredeyse. Hop. Selamlar saygılar, görüşürüz vampirler. Yusuf Emir günaydın. Neredesin?
Günaydın. Yukarı oğlum aşağıdayım ya.
Ha.
Şu zümrüt alıyordum köylülerden.
Zümrüt mü alıyordun?
Ha. Ben fazla alamadım.
Güzel.
2 tane var zaten.
Ben şu baronla bir konuşacağım. Aşamayı anlatacağım.
Sen konuş.
Baron yok.
Lan.
Baron alt katta mı?
Oğlum nerede?
Alt katta değil mi baron?
Hayır.
Oğlum o dışarı çıkamaz ki.
Oğlum oğlum gezintiye çıkmıştır belki.
Çıkamaz, harcarlar onu. Oğlum onun gücü eksik.
Oğlum manyak oğlum biz bu kimle burada bekliyor?
Ben eve uçuyorum. Tamam. Oğlum burada bir yerde değil mi oğlum, o dışarıda mı?
Oğlum nereye bakıyorsun lan ha? Nereye bakıyorsun? Oğlum bu dışarıdakiler çok fazla bize bakıyor ya.
Siz bir şey biliyorsunuz mu? Kurtta tepki yok. Vampirde tepki yok.
Gel de buraya.
Dün akşam bir kurt buraya geldi ve barona saldırdı. Bize ne yapacağımızı bilemedik.
Ne?
Buraya bariyer çektik. Baron dün akşamdan bir ortalıkta yok. Bariyer nerede lan? Lan daha bariyeri yapamamışsınız.
Bariyer çekseydiniz bari harbiden ya.
Baron saldırıya mı uğradı?
Uğramış demek ki yani şimdi.
Oğlum o biletimiz bizim. Bütün bilgiler onda.
Nerede bulacağız ki oğlum herifi?
Haydi.
Oğlum bak şurada var ya, baronlar bize saldırıyor. Harbiden ben kafayı yerim ha.
Ya ben bir şey diyeceğim. Bu blokları ben bir yerden tanıdık geliyor ya.
O yukarıdaki bloklar mı?
Sen onları sen hatırlıyor musun?
Dur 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 dur, dur bakacağım. Geldim. Neleri?
Buradaki pillarlar buralar tanıdık geliyor bunlar ya.
Yani böyle tanıdık geliyor, çıkaramadım. Yani oğlum çok da... Aa şey. Oğlum burası çok tehlikeli. Oraya hiç gitme. Hiç gitme. Yok yok.
Sen ne zaman gittin oğlum oraya?
Bir anımız var. Çok kurcalama, gitmeyelim oraya.
Oğlum bu bloklar sadece orada olan bloksa
Evet.
o zaman baronu oraya götüreceğiz oğlum. Baron orada o zaman. Başka çare yok, başka çare yok, gideceğiz.
Of ya.
Umurumda olmaz. Bizim zırha ihtiyacımız var.
Senin var, benim var zaten zırhım.
Demirim var. Farklı ekipmanlar var mı burada alabileceğim? Gereksizleri atıyorum ben. İçecek mi içecek onları aldın mı sen kendine?
Ya benim kalbim azmış oğlum. Bende 4 tane şey içecek var da.
Bunları at. Gereksiz blokları.
Koyayım bari.
Hemen buraları kapatıp yanımıza alabileceğimiz ne varsa alacağız.
Bak Ender Chest alacağım yanımıza da.
Kazma yapıyorum.
Oğlum sandık nerede? Sen mi çöktün direkt? Ha yok, bendeymiş.
<laughs> Tamam.
Oğlum aa demir varmış burada. Kitap falan varmış oğlum, zümrüt var.
Bende 12 blok demir var. Oo bu zengin kesim kısmı.
Bunda kırmızı da zor oluyor oğlum ya.
Elmas kazma yapıyorum.
Aa! Aa tamam. Aa gitti sandım chest. Geldi. <laughs> Tamam.
Sen nerede hatırlıyorsun değil mi? Götür bizi oraya.
Gel gel.
Yönlendir. Çabuk yönlendir.
Yarası oluyorum, takip et beni.
Hadi, şimdi gidemeyiz. Gündüz olması lazım. Gece olması lazım.
Aa, evet.
Uyu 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 uyu. Şu sen misin?
Gel gel buradayım gel.
Götür.
Hadi gidiyoruz.
Uzakta mı?
Sayılır.
Tamam. Sen neredesin oğlum, ben seni kaçırdım gene ya. Heh.
Oğlum şuradayım işte.
Daha ne kadar gideceğiz?
Geldik geldik. Geldik, bir şey kalmadı.
Gene mi bu köylü ya? Oo. Burası sıkıntı yapmasın oğlum.
İşte burası işte.
Ortada bir şey var. Yay var mı sende?
Bende yay yok galiba.
O aşağıdaki problem yalnız.
Sende ok var mı ki oğlum, yay var mı diye soruyorsun.
Bende yay var da ok yok.
Yay var, dur dur bir saniye. Ha, ok yok.
Şöyle bir şey yapabilirim. Bir dakika. Dur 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 dur. Hadi. Hayır hayır, bu tatsız tatsız çok vuruyor, bu çok vuruyor.
Oğlum sen direkt içeri mi girdin? Ben de burada var, dışarıda takılıyorum gelirsin diye. Dur.
İçeri atladım. Bir el atabilirsem mükemmel olur.
Geldim. İçeri geldim. İçerideyim, neredesin? La bu ne?
Tepeden iniyor.
Oğlum bu ne?
Bilmiyorum. Ah! Oğlum ısırmama rağmen bir şey olmuyor buna.
Dur dur bir saniye, bunu indireceğim. At o okunu.
Süzülme efekti veriyor. Hala burada uçuyor bu yalnız.
Ona geleceğim, ona geleceğim. Şuraya bir baktım da bu dışarıya. Oğlum burası şey gibi.
Ah, kaçtım ben.
Sanki böyle gladyatörler savaşı ya, öyle bir yer burası bence.
Hadi insan formum kilitlendi kaldı.
Tamam, merhabalar.
Şu uçan şeyi indirmemiz lazım.
Vurdum bir tane. Dur dur, ben öfkemi kullanıyorum.
Hadi hadi hadi. İndirdim.
Çok iyi. Düştü, yere düştü, yere düştü.
Hadi. Oo. Onun okunu sakın yeme.
O sana fokus şu an, ben ona vuruyorum.
Arada kaldım. Arada kaldım. Ah tamam, bu biraz hassas oldu. Yapacak bir şey yok.
Allah! Ben yedim oğlum ya.
İndirdim indirdim.
Aa, çok iyi. Oğlum neler düşürdü?
Hadi. Tamam, bunu indirdim.
Oğlum bir elmas düşürmüş.
Başlat elmasını da şunu öldür. Tamam.
Çok iyi.
Ne düştü adamdan?
Elmas düştü, altın düştü, demir düştü. Hey!
Gene biri bana dürttü ama.
Tamam in de.
Hop ısırırım. Ben bayağı güçlenmişim lan. Helal olsun.
Bunun aşağısında bir şey var mı oğlum?
Ben buradan giremem daha. Etraftakileri indirmemiz lazım. Bunlar nereden canlanıp duruyor?
Bilmiyorum ve çok sinirim bozdular. En azından bana saldırmıyorlar gerçi ama.
Hop yedim. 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 Sıkıntı yok. Yerim. Acımam.
Bunların seninle bir alıp veremediği var.
Tamam çok güzel. Biraz daha et yemem lazım. Biraz daha et yemem lazım. Burada bir korezyum gibi bir şey var. Bu ne?
Geldim.
İnsana dönüş. Tamam. Bura boş mu? Boş bura.
Boş.
Aşağı inmekten başka çaremiz yok. Bunu sen de biliyorsun değil mi?
Oğlum aşağıda şey var. Evet şu boşluğa gideceğiz.
Ya nasıl oldu bu olaylar?
İneceksin artık, yapacak bir şey yok. Oğlum bu ne?
Oo.
Burada vampir ne arıyor oğlum?
Harbi yavrum sen ne yapıyorsun burada ya? Vallahi ısırırlar seni benim gibi. Burada tahta var. Buradan giriş vardır.
Boş boş boş, burası boş.
Buradan giriş vardır. Tahta var burada. Zemin kat büyük ihtimal burası. Dur.
Olabilir.
Aa, bura bura bura. Burada bir şey var ya. Kırıyorum ben burayı. Gel.
Kır orayı.
Burası da kırılacak. Var galiba. Var.
Var.
Aa, girmez olaydım.
Allah, bu ne?
Kanatla yukarı çıktım.
Hayır bir de sana saldırıyorlar. Bana saldırmıyor oğlum bunlar. Ben burayı kırıyorum.
Ama sen beni kurta çevirtirsen işimiz sıkıntı.
Kırdım.
İlla...
Oğlum tek yiyor bunlar. Tek yiyor, tek yiyor. Çok kolay bunlar.
Allah! Tamam güzel.
İndi bunlar. İndi indi, gel. Aşağı gel, indi.
İndi diyorsun, aşağıda bana bakıyor.
Ya bir tane var, gel.
Oğlum bura nereye? Bura bizim girdiğimiz standart zindanlara benzemiyor yalnız.
Evet. Oğlum bu ne lan?
Oğlum bura mahzen, bura mahzen. Oy. Doğru, bana saldırır. Bana saldırır.
Onlar sana saldırıyor evet. Yine aynı mı?
Oğlum
Oğlum başım dönüyor.
neredeydin?
Şuradaki şeye değdim.
Bir dakika.
Tam düzeldi.
Gümüş. Kurtlar için tuzak yapmışlar.
Oha.
Dikkatli ol bu. Aman diyeyim yanmayalım. Hah, buralar nere?
Aa, Goblin. Merhabalar.
Yavrum sen ne arıyorsun burada ya? Ha canım. Zamanında kaçmıştın.
Ne bu?
He, demir.
Oğlum neymiş bu?
Alamıyorum ki bir şey düzgün bundan ya. Şu anda bende yok.
Şöyle alayım, şöyle alayım. Şunları koy. Tamam.
Yapacak bir şey yok. Tamam. Eti güzeldi. Biraz tatsız ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Buradan aşağı. Oğlum.
Oğlum burada niye bu kadar bu şeylerden var? Kristallerden.
Oha çanta çıktı.
Oğlum zırh buldum ben sana.
Harbi mi?
Oğlum neye zehirlendim ben?
Isırırım seni ha. Adam olacaksın.
Ne bu?
Elmas zırh.
Oğlum bunlar ne böyle?
Tamam. Güzel zırh çıktı. Gene mi başlıyoruz?
Onlar fazla vuruyor. Ben şunu kırayım. Oğlum ben neye zehirleniyorum?
Bilmiyorum. Burada bir şey var.
Ne var?
Yatakhane gibi bir yer burası. Oha kılıçlara bak. Ametist ok. Bende bomba var bu arada.
Oğlum burası boş ya. Ok mu var?
Evet.
Yay vereyim mi?
Yo, bende arbalet var.
Peki.
Bura boş. Buranın üst katı var.
Evet, oraya çıkalım.
Hadi. Yapsam çıkarım herhalde. Hop çıktım. Çanta olması işime gelir.
Tamam.
Çanta olması.
Yine klasik bunlardan var. Ben burayı kırıyorum.
Kır. Ben de geliyorum.
Oğlum sen buraya gözükmüyor. Ben bunları indiriyorum. Bunlar bana saldırmıyor.
Hadi bakalım. Bana saldırıyorlar ama onu ne yapacağız? Hadi tamam.
Tamam ben bunu yine kırıyorum.
Orada ne var? Çok var bunlardan.
Oğlum çok fazla var. Bak yine kırdım. Başka?
İlla ısırtmayın lan etinizden.
Bu ne? Bu ne?
Oğlum uzak dur ondan.
Oğlum ok mok sık, bir şey sık. Bu ne?
Isırabilir miyim? Oo çok vuruyor.
Tamam.
İndi.
Ne ortadaki?
Şunu kırayım. Tamam.
Oha, altın blok.
Arkana bak, arkana bak.
Selamlar. Tamam.
Nerede o, nerede o? Ben onu kırmaya geliyorum.
Gece görüşü kapattım. Lan gece görüşüm gitti. Hayır, kurt.
Tamam, kırdım burayı.
Kurt formum gitti.
Ne?
İnsan formunda kaldım.
Oğlum bak burada var, çok kötü bunlar.
Heh. Tamam.
Sen neredesin oğlum, yardım?
Hop geldim, buradayım. Oğlum vampirken.
Oğlum bunlar sana saldırması daha iyi olacak da.
Aa dur, zırhlarımı saymadı.
Oğlum burada biri var.
Dur dur, ben şu an insan formuna döndüm. Kilitlendim, kilitlendim, kilitlendim.
Oğlum cadı sal beni.
Buraya hassas oldu. Şöyle ben alttan kaçayım. Benim biraz dinlenmem lazım.
Cadı sal beni.
Çok sıkıntılıyım.
Oğlum burada biri var. Benimle konuşmaya çalışıyor.
Bana saldırıyor, onu ne yapacağız? Kim konuşmaya çalışıyor?
Bir şey düştü mü? O az önceki işte.
Arkadan şey geliyor, zombi geliyor.
Bakıyordu bana.
Onu bir kontrol et. Oğlum baron nerede? Biz buraya geldik de burada mı?
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Bilmiyoruz ki.
Oğlum burası boşuna gelmiş olmayayım ya.
Hadi. Dönüştü, tamam. Oh güzel. Hop şurada.
Lütfen buraya boşuna gelmiş olmayayım.
Evet, burada bir şey var, canlandırıcı var. Kırdım. Oo, patlayıcı dolu buralar. Al hepsini.
Burada hiç sağlıklı bir yer değil ya.
Aldım hepsini. Oğlum burada çok fazla iksir büyü malzemesi var ya. Hiç normal değil bu kadar olması. Buradan geri döndüm. Buradan aşağıda yol var. Dur, buradan gidiliyor mu acaba? Yok, buradan gidilmiyor.
E ne yapacağız oğlum? Nerede bu?
Ben de çok bildiğim söylenemez oğlum. Sen burayı az çok ısırayım seni ben.
Oğlum ben... Ha. Şunu kıralım.
Tamam. Elmas.
Oğlum ne kadar çok şey düştü.
Burası çok ganimetli bir yer ya.
Oğlum bomba var.
Ne?
Bayağı bomba var.
Ha, o bombalar bende de var.
Ha.
Benim bir meşaleye ihtiyacım var.
Bende var. Ah.
Versene biraz. Aşağıda sandık var.
Attım.
Ne çıktı? Çık çık çık. Çık.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Çık oradan. Tuzak orası.
Oğlum bir şeyler aldım en azından. Bir de zırh vardı orada gerçi ama sana alamadım.
Sen oraya bir girdin, her yer yaratık kaynamaya başladı.
Neyse aldık en azından ya.
Başka bir şey yok mu?
Biraz çok az zırh var.
Burada gel geldi.
Bana bir şeyler, şunu kırıyorum. Şurada da var, bunu da kırıyorum.
Ha şimdi gel bakayım. Burada odalar var. Kapalı burası. Burada kapalı.
Oğlum burada bunlar var.
Hadi indirdim. Uzak dur.
Tamam, indi indi indi.
Öldüğü zaman bir şey oluyor. Kızıltaş sistemleri dolu. Burada bir şey yok.
Oğlum neredeydi ya? Şurada ileri gidelim.
Hop aman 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 aman. Çok da güzel olduğu söylenemez.
Şunu kırdım. Buranın aşağısı var ha.
Evet, onu ben de fark ettim.
Sen nereye gittin oğlum?
Kilitlendim kaldım burada bir dakika.
Dur dur geliyorum yardıma. Geldim. Kaç.
Kaçtım. Oo, oo.
Sen nereye gittin oğlum bir anda?
Vampir dolu burası.
Oğlum bu ne? Böyle teker teker gidemeyiz.
Çok kalabalık, çok kalabalık. Dur şuradan.
Oğlum bir şey inanılmaz vurdular bana.
Dur kaçtım ben oradan.
O ne?
Yarasalar burada çok fazla var.
Dur dur ben de aşağıdan gelmeye çalışacağım. Burası sıkış.
En alt kata indim.
En alt kata dur.
Katman kayaları var burada hep. Bot buldum. Elmas buldum. Elmas çok kaçırdım.
Geldim oğlum, harbiden burada çok fazla katman kayası var.
Meşaleyle geziyorum ben etrafı.
Oğlum görüş açım çok küçük. Oğlum burada bir sürü tünel var.
Ben de oraları geziyorum şu an. Zırhımı yeniledim resmen.
Oy. Burada kapı var. Flama var. Oğlum fare gibi buralarda dolaşıyorum ya.
Ben de şu anda bakıyorum da çok dar buralar. Oğlum mahzen burası ya.
Of. Tamam.
Elmas buldum. Onu almasam da olur. Teşekkür ederim. Burada da bir şey yok.
Sandık. Ya içi boş.
Burada ne var? Çok dar yerler buralar ya. Bir şey çıkacağını zannetmiyorum bu dar yerlerden. Sadece eski insanların kafaları duruyor.
Ben de bir şey çıkmayacak. Oğlum burası olması lazım. Yani bildiğim burası var. Onların olduğu.
Bu blokları başka yerde görmedi eminsin değil mi?
Eminim yani başka yerde olamaz oğlum.
Çok dar, çok karanlık. Ama bir şey diyeyim mi? Birisini kaçıracaksan ya da yani benzer bir şey yapacaksan buraya 10 numara saklanır. Bulamazsın çünkü kendi içine kayboluyorsun.
Evet, inanılmaz saklanır.
Kayboluyorsun. Ben şu an burada geziyorum da kaybolup kaybolup duruyorum yani içeride.
Ya acaba oğlum bir gizli bir bölmede falan mı orayı bulmamız mı gerekiyor ya?
Bilmiyorum, şu anda ben geziyorum hala da kızıltaş sistemleri falan var buralarda. Ve zemin katı olduğu için düşmanlardan da temiz yani. Abi o ne? Oda mı bu?
Ben zemin kattan çıktım oğlum, orada hiçbir şey yok benim olduğum yerde.
Tuvalet. Ya, oğlum hep bunlara özel ya, odalar ayarlanmış bu arada.
Burası bilerek yapılmış oğlum zaten. Bu ne kapalı? Sen burası açılıyor mu?
Burada durumlar ne?
O lavla kapalı olan yerden geçtim ben.
Bu pek pek hoş olmadı. Tamam.
Ne oldu?
Senin az öncekilerden geldi de. Bir selam çaklar bana.
Ha, o lavla kapı olduğu o yerden geçtim. Aa, lava geldi dedim.
Aa seni gördüm.
Neredesin oğlum?
Arka taraflarındayım. Görürsün zaten beni de. Duvar arkasındayım.
Bu kapılara baktın mı sen?
Duvar arkasındayım, duvar.
Oğlum. Ha ben de gördüm.
Canlandırıcılar var yine.
Oğlum artık aynı şeyi görmekten yoruldum ya. Ya göremiyorum ki oğlum bir de ya.
Kapılar ne? Aa, o tatsız oldu, tamam. Hüseyin bir sıkıntı var.
Ne oldu?
İçerideki şeye bak.
Oğlum bu ne? Be oğlum burada 5 level kan var.
Baron kanı.
Bu bizim baron mu?
Bir şey diyeceğim. Bizimkiler benim olduğumu görmedi. Dışarıdan birisi o baronun benim katlettiğimi düşünürse yandık.
Oğlum burada senin şeyin var yani. Bunu alsak mı, ne yapsak?
Oğlum neyini alıyorsun?
Lan ne bileyim oğlum, bunu kimse görmesin.
Saldıran o zaten.
Ha. Hiç o mantıkla düşünmemiştim.
Çekil.
Oraya bir kapı bir şey yap.
Kilitledim orayı. Şunu da kapat.
Sahte.
Zaten. Sen yazacak mısın onu?
Yazdım. Ama ters yazdım galiba, gözükmüyor.
Bunu kırarsan gözükür.
Lan.
Tamam.
Ha yazdım.
Oğlum bir sıkıntı var ya.
Bir şey diyeceğim. Bizim baron GG.
O kanları al bari ya. Barondan hatıra.
Başka çaremiz yok. En güçlü baronlardan birini öldürmüş çünkü. Ki nasıl öldürdü onu da hakkında ve zerre bir fikir. Aslında var. Bize güvenen kim? O baron. E ben ona yaklaştığım sürece.
Oğlum ya. Lan sen de git.
Bir şey diyeceğim. Bunu yapan insan.
Ne oldu?
Şeyde de vardı bu klonlardan.
Nerede lan?
Uçan köyde de vardı, hatırlıyor musun? Kurt adam şeyleri vardı. Postülleri vardı.
Aa evet. Oğlum ya.
İnsanlar çıkarıyor ne varsa ortaya. Onların elebaşını bulacağız. Başka çaremiz yok. Barış uğraşı onlar içimizden geçiyor çünkü. Çık buradan.
Şaka gibi.
Bilgi toplamaya çıkalım. En kıdemli artık insan kimse bu şey buralarda. Onunla bir konuşmamız gerek.
Onu bulmamız gerekiyor.
Yürü. Yürü, hızlı gidelim.